Başkanım sizi çok seviyoruz.
Ama şey yap.
Sizi çok seviyoruz.
Aslan.
Başkanım sizi çok seviyoruz.
Aslan.
Ne oldu?
Ama buraya gelin, tamam mı? Burada öğretmenler.
Tamam başkanım, yazdıracağız.
Şuna dikkat et bak, yüzünü keser.
Ne zaman gelelim?
Birazdan aşağıya gelin de orada yüz yüze görüşelim. Hadi. Ha, aslanlar, güzel kızlar. Ama şimdi size bu kadar oyuncak hazırlıklı gelmedik.
Hazırlanacak, hazırlanacak.
Size oyuncak yollayalım, tamam mı?
Tamam başkanım.
Tamam bak şöyle yapacağız.
Yakında. Yakında.
Ben mahalle evine oyuncak yollayacağım. Mahalle evine. Buradaki mahalle evimize. Ama şöyle yapacağız.
Kardeşimize de hemen bir maske verelim.
Bir dakika ama. Mahalle evine bir şey öğrenmeye gelen, yani orada nasıl bir düzen varsa ödül vereceğiz. Gelirse vereceğiz.
Maskeni tak bakayım şöyle.
Anladınız mı ama?
Başkanım.
Oyuncak.
Başkanım.
Bak bir dakika, bir dakika. Şimdi ben oyuncakları haftaya yollarım.
Başkanım. Başkanım kimliksiz yazdırıyor mu?
He?
Kimliksiz yazdırabiliyor mu?
Niye kimliğin yok mu?
Bunun kimliği yok da. Benim var. Benim var.
Sen niye kimliğin yok oğlum?
Daha çıkarma.
Çıkarsın.
Belki var.
Tamam, yardımcı olurlar, kimliğini çıkarırlar.
Şimdi içeri gezinebilir miyiz? İçeri gezebilir miyiz?
Şimdi değil.
Suriyeli.
Şimdi biz kalabalık ya bura.
Tamam başkanım.
Siz pazartesi gelin. Burada bir abla size yol gösterecek, tamam mı?
Tamam.
Ama bir şey söyleyeyim.
Maske takacaklar.
Öncelik kızlara.
Kızlar.
Sonra maskeye.
Kızlar, bu erkekler size iyi davranmazsa onlara oyuncak yok, haberiniz olsun. Aa, bir dakika. Kızlara erkekler nazik davranacak. Anlaştık mı?
Tamam.
Nazik.
Maske var mıymış içeride?
Tamam.
Bir
Tamam
Öyle,
bakın.
başkanım.
tamam mı? Ha.
Çocuklara maske verelim.
Tabii kızlar da nazik. O, bu kavga yok ama. Baştan